Evet sevgili öğrenciler, bugün sizinle yeni harfimizi göreceğiz. Bugünkü göreceğimiz harfimizin adı Ü. Ü. Ü harfini göreceğiz. Ü derken üzüm, ütü, e, ümit, Ü ile mesela içinde Ü olan Türkiye, Türk, e, bunlar içerisinde Ü harfi var. Sizler de bunları çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi U harfinin üzerine iki tane nokta koyduğumuzda Ü harfi oluşuyor. Bir daha yapıyorum. Ü. Yazarken hep okuyorum. Ü. Yapması zaten çok kolay. Daha önce U harfini yapıyorduk. U harfinin üzerine iki tane nokta koyduğumuzda Ü harfi oluşuyor. Bu küçük Ü harfi. Büyük Ü harfi de şu şekilde U harfinin üzerine iki tane nokta koyuyoruz. Ü harfi oluşuyor. Bir daha yapıyorum. Bir, iki. Ü. Ü, ümit. Ü, üzüm. Ü, başka, ülke. Ü, ünlü. Bir daha yapıyorum. Son olarak büyük harfi noktadan koyduğumuzda bu şekilde e, Ü harfini yapmış olduk. Ü, Ü, Ü. Horoz nasıl, nasıl ötüyor? Ü, ürü, Ü, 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 Ü. Ü harfini yap, harfleri birleştireceğiz. Bu harfimiz Ü. Bu harfimiz L. Ü ile L birleştiği zaman Ü, Ül, Ül, Ül yazdık. Şimdi Ü harfi ile diğer sessiz harfleri birleştiriyoruz. Ne yazdık? Ü. Yanına N eklediğimizde Ü, N, Ün, Ün, yani ünlü, ün yazdık. Ü, T, Üt, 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 üt yazdık.
Üm, ağzımız kapalı. Üm, üm, Ümit'in ümü gibi düşünebilirsiniz. Ün, üt, üm. Başka? Ü, k, ü, k, ü, k, ük, ük yazmış olduk. Hepsini bir daha okuyalım. Ün, üt, üm, ük. Şimdi sessiz harflerimizle Ü harfimizi birleştirelim. Evet, sessiz harfimiz L, Ü, L, Ü, L, Ü. Önce L diyeceğiz, sonra Ü diyeceğiz ve yazdığımız heceyi okuyoruz. Lü, lü, lü. En son ağzımızdan Ü çıkması lazım. Sanki burada birkaç tane Ü varmış gibi bastıra bastıra söylüyorum. Lü, lü. Önce L çıkıyor ağzımızdan, sonra Ü harfi çıkıyor. Tabii ki bunu yazarken lü diye yazmıyoruz. Sadece lü diye yazıyoruz. Ama okurken, okurken ilk zamanlarda lü, lü, lü diye yazabiliriz, okuyabiliriz. Evet, az önce ne yazmıştık? Tekrar yazıyorum onu. Ne yazdık? Lü, lü. Araya böldüm. Diğer yazı yazıyorum. Önce t yaptım. Sonra önüne ü koyduğumuzda tü, tü, tü yazdık. Başka bir tane yazıyorum. Önce k yaptım. Sonra ü yaptım. Ne oldu? Kü, kü, kü. Kümesin kü'sü olarak düşünebiliriz. Önce n yaptım. Sonra ü yaptım. Nü, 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 nü yazdım. Evet, şimdi m yaptım. Yanına ü yaptığımızda mü, mü, müziğin mü'sü. Hepsini okuyoruz tekrar heceleri. Önce siz okuyorsunuz. Lü, Tü, Kü, Nü. Bu da ağzımız kapalı. Sonra Ü diyoruz. Mü. Müziğin müsü. Mü. Şimdi Ü harfini e, ses harflerle birleştirerek biraz daha harflerimizi ve kelimelerimizi anlamlı hale getirelim. K. Ne yazdık? Kü. Kü. K'nün önüne L geldiği zaman ne oldu? Kü, L, Kü, L, kül. Sobanın külü. Kül yazdık. Bakın T harfini yukarı değdirmiyorum. T yaptık. Sonra Ü harfini yaptık. Ne oldu? Tü, tü, tü. Şimdi okumaya çalışıyorsunuz. Tül, tül, tül yazdık. Mesela başka bir şey yazalım. T yaptık. Ü yaptık. M yaptık. Okumaya çalışıyorsunuz. Tüm, tüm, tüm yazdık. Şimdi bu harfimiz A, A. Evet, ne yazdık? A, Q, A, Q, akü. Arabalarda e, pil yerine kullanılan e, ağır bir e, ne diyeyim artık size, bir cisim. Belki bazılarınız görmüştür. Özellikle erkek çocukları bunu görmüş olabilir. A, Q, akü. Mesela akülü arabalarda var. Evet, Ü harfiyle yeni kelimeler yazıyorum. Bu sefer büyük Ü harfini kullanmak istiyorum. Ül, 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 ül. Evet, sizin okumanız için az bekliyorum. Ül, K, ül, K, ülke. Bizim ülkemiz Türkiye. Ülke yani devlet, ülke. Başka bir tane kelime yazıyorum.
Bu yazdığımız Ü. Ü. Burasını yanlış yaptık. Hata yapabiliyoruz bazen. Acele ettiğimiz zaman özellikle çok hata yapabiliyoruz. Evet, şimdi bu eşyanın adı ne? Evet, bekliyorum. Ü, tü, ü, tü, ütü. Ü, tü, ü, tü, ütü, ütü yazdık. Başka bir kelime yazıyorum. Ü, Ü. Biraz bekliyoruz. Evet, önce okumanızı bekleyeceğim. Ü, mit, Ü, mit, Ü, mit, ümit, Ü, mit olarak yazdık. Son bir e, kelime yazacağım şimdi. Evet, yine bir erkek adı yazıyorum. Ü, evet. Ü, bu kimmiş? Ü, nal, Ü, nal, Ünal, Ü, nal. Yazdıklarımızı okuyoruz. Daha sonra dersini bitiriyorum. Öncesini okumanız için az bekliyorum. Ül, ke, ül, ke, ül, ke. Ü, tü, ü, tü, ütü. Ü, mit, ü, mit, ümit, ü, mit, ü, mit, ümit. İsim. Diğer isim de zaten buradaki bu ü harfini kapattığınız zaman daha önce gördüğünüz bir hece oluştu. Bakın burada. Atların ayağına artık çakılan, takılan ne? Atın ayakkabısı. Evet. Ü, nal, ü, nal, ünal olarak yazdık. Dersimiz burada sona erdi. Ee, sizler de okuya okuya bunları daha iyi öğrenebilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum.